Kıymetli basın mensupları, çok çok kıymetli ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, partimize gönül vermiş değerli dava ve yol arkadaşlarım. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Toplantımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Ülkemizde Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Asrın felaketi niteliğini taşıyan depremde hamdolsun devletimiz ağır yaraları sarmak için ilk andan itibaren sahaya sürdüğü tüm gücünü sarf etmeyi sürdürüyor. Devlet ve millet olarak el ele vererek bu yaraları hep birlikte saracağız. Onur ve gurur duyduğum AK Parti'mizin kurucu il başkan yardımcılığı, Gençlik Kolları Başkanlığı, SKM Başkanlığı gibi birçok kademesinde uzun yıllar görev aldım. Şahsıma tevdi edilen her görevi tüm yol arkadaşlarımla birlikte Sultan şehrimizin sorunlarıyla, vatandaşlarımızın talepleriyle yakından meşgul olarak bu kutlu davanın bayrağını kirletmeden taşımanın onur ve gururunu yaşadık. Bunun sonucunda tüm yol arkadaşlarımızın gayretiyle şehrimizde birçok başarıya imza attık. Yapmış olduğumuz özverili çalışmalar neticesinde şehrimizin ve ülkemizin hizmetine koşabilmek adına genel merkezimiz ile yapmış olduğumuz istişareler sonucunda 3 Ağustos 2018 yılından bu yana sürdürdüğüm kutlu davamızın il başkanlığı görevinden 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 28. dönem milletvekili aday adaylığı için ayrılıyorum. 22 yıl önce başlayan bu kutlu yolculuğun devam ediyor ve devam edecek. Ve bizler makam ve mevkiyi gözetmeden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında saf tutarak yolumuza devam edeceğiz.
Bu süreç hepimiz için hayırlar getirecek inşallah. Bu dakikadan itibaren teşkilatlarımın bir neferi olarak Türkiye Yüzyılı için 2023 Cumhurbaşkanlığı genel seçimlerinde aziz milletimizin bize duyduğu güvene layık olmak için teşkilatlarımızın emrindeyim. Bugün huzurunuzda partimiz ve Cumhurbaşkanımız adına kapıları çalan, gönüller alan ilçe başkanlarım ve yöneticilerine, ilçe belediye başkanlarıma, kadın ve gençlik kolları başkanlarım ve yöneticilerine, İl Genel Meclisi başkanımız ve üyelerine, belediye meclis üyelerimize, mahalle ve köy başkanlarımıza, sandık başkanlarımıza, il teşkilatımıza kayıtlı kıymetli üyelerimize, teşkilatlardan sorumlu koordinatörlerimiz Oğuzhan Kaya, Halis Dalkılıç, Halil Ürün ve Mustafa Köse vekillerimize, Sivas milletvekillerimiz Mehmet Habib Soluk, Semiha İkinci'ye, Sivas Belediye Başkanımız Hilmi Bilgin'e, Grup Başkanımız İsmet Yılmaz'a, Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir'e ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Görevim boyunca üzdüğümüz, kırdığımız vatandaşlarımız varsa hepsinden haklarını helal etmelerini istiyorum. Aynı şekilde benim de üzerimde hakkım varsa sonuna kadar helal ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyor ve tüm hemşerilerimi 2023'te Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde yeni bir tarih daha yazmak adına partimize destek vermeleri için davet ediyorum. Ayrıca Berat Kandilinizi de tebrik ediyorum.